Bence böyle daha şey olsun. E, böyle ya böyle olsun, böyle iyi bence. Bir de şöyle parlak var. Bir de şöyle var. Hangisi olsun?
Güzel, gri, griler güzelmiş.
Bence şu olsun.
Tamam.
Bu olsun. Bunun herhalde şey yok, gold'u yok. Bakayım bir.
Hangisi?
Bunun direkt bunun gold'u.
Bunun goldu var.
Aslında kıkırdak şeyle delinmez, tabancayla delinmez. Siz nasıl tabancayla <laughs> deliyorsunuz?
Yani hiç delmedik ama.
Ha öyle mi?
Hı hı.
Çünkü bir arkadaşımın bildiğiniz kıkırdak hani yeri ayrılmış.
Hmm, çok yani nasıl delmişler ki normalde o kadar şey olmuyor.
Burada Erzurum'da delmişler bir de.
Sarsmıyor o kadar.
Hmm. Bu iyi bence şu.
Güzel. Tamam.
Bu olsun.
İlk önce uyuşturalım.
Bir yerini falan ayarlayacak mıyız yoksa direkt...
Aha. Yok, yerini ayarlayacağım. Biraz uyusun.
Allah'ım korkuyorum.
Reels falan mı çekeceksiniz?
Evet. <laughs>
Şöyle bir bakın aynada yerlerine. Biraz daha dışa alayım mı yoksa ideal mi?
Sence nasıl Yiğit?
Bakayım.
Şu ikinciyi biraz daha yakına mı alsak acaba?
Hı, ortaya olabilir aynen.
Yakın almıştım da çok yakın oldu, onu sildirdim.
Biraz daha içe. İç gibi.
Hı, nasıl?
İç gibi biraz daha içe. Ama bilmiyorum, ben anlamam ya. Ben yorum yapmayayım.
Şuraya bir tık daha kenarına.
İç gibi mi?
Kenara mı?
Hı hı. Yani işte ona yakın, şuna yakın.
Bana doğru. Ha, ona doğru. Şöyle siz işaretleyin isterseniz ben deleyim.
Acaba burası da çok mu yakın oldu ya?
Yani ben de ilk başta öyle işaretlemiştim de.
Benim de kulağım küçükmüş ya. Onu fark ettim. <laughs> Bir alabilir miyim? Şey, sizi uğraştırıyorum, kusura bakmayın.
Yok estağfurullah.
Ay sildim. Sanki şurası,
Hı, güzel oldu. Aynen iyi oldu bence.
şurası.
Yavaş derken.
Nasıl? Bu sefer de ötekisi mi çok yakın oldu?
Uca mı geldi öbürü?
Ama valla bilmiyorum ki ya.
Bir bakayım.
İyice kafam şey oldu benim de.
Bence şu an iyi. Küpe de olacak ya. Zaten oralar şu an küçük görünüyor.
Aynı hizada sanki değil mi ya?
Hı, hizası iyi.
Evet.
Açısı güzel.
İyi gibi.
Güzel güzel.
Ay inşallah.
Allah'ım.
Bu kadar.
Hmm.
Acımadı.
Güzel.
<laughs>
Uyuşturuldu ya.
Sinek daha ağır ısırıyor yani sinek.
Aynen.
Sinek ısırığı daha fazla.
Sadece sesi biraz refleks olarak ürkütüyor.
Hmm.
Hocam gözümüze bak. <laughs>
Bu biraz acıdı.
Çok güzel. Güzel, bu da güzel oldu. Yeri iyiymiş.
Ay.
Ha, zaten iki tane deldirdik.
Acıdı.
Ben üçüncü de var zannediyorum.
Yok yok, üçüncü yok.
Güzel.
Bu kadar. Çok teşekkür ederim gerçekten.
Rica ederim.
Vallahi. Ben hatta daha çok acıyacak zannediyordum ama yok yani.
Ha, yok, aynen. En fazla bu kadar.
Güzel oldu. Aa, çok güzel oldu. Vallahi ellerinize sağlık. Nöbetçi şeyci. <laughs>
Neydi?
Güzelmiş de eczaneniz gerçekten.
Gerçekten eczaneniz güzelmiş.
Profesyonel. Böyle masalar falan belli düzeninden.
Ben şimdi şey mesela bunu ne yapacağım? Çıkaracak mıyım?
Yani üç ay kadar şey pardon bir ay kadar bir çıkarmayın.
Bu şekilde kalacak.
Aynen bu şekilde bir kalsın ki çünkü kapanır.
Ha, duş alabilirim.
Tabii alabilirsiniz. Küpeler zaten özel küpe.
Hı hı.
Rahatsızlık vermez. Verirse de tiosilin, teramisin falan var.
Hı hı. Hı hı.
Onlardan öyle küçükçe sürebilirsiniz.
Hmm. Çok güzel ya. Çok hoşuma gitti gerçekten. Beğendim. İyi ki deldirmişim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şey yapalım. Bir krem vesaire de sürmeme gerek yok herhalde.
Yani şu anlık yok.
Tamam.
Olursa eğer.
Tamam.
Tamam.
Çok teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Hayırlı akşamlar.
Evet, görüşlerinizi alalım.
İlk acımadı.
Görüşleriniz? Evet.
İkincisi biraz acıdı. Ama ilki hiç acımadı.
Evet.
İkincisi acaba kıkırdağa yakın olduğu için mi bilmiyorum.
Güzel. Evet, olabilir. Bence öyle.
İkincisi hatta böyle delindikten sonra yine birazcık acıdı ama şu an hiçbir şekilde acı hissetmiyorum.
Hayırlı olsun.
Herkese tavsiye ediyorum. Gidelim. Teşekkürler. Çektiğin için.